Güzel insanlar, Coach Voice'u açtım, Solskjaer'e baktım, onu aktaracağım şimdi. Beşiktaş'ın yeni hocası için orada diyor ki Molde ile başlayan Cardiff City'ye, ardından tekrar Molde'ye, Manchester United'a uzanan bir kariyer boyunca Solskjaer 4-3-3 ve 4-2-3-1'den oluşan hücum odaklı, enerjisi yüksek bir futbol talep etmiştir. Kanat forvetleri içeri kat eder, tek santraforu destekler, arkada da bir 10 numara oynar. Ayrıca bek oyuncuları ileri çıkıp hücum genişliği sağlarken iki ön libero da defansif güvence sağlar. Böylece bekler de daha rahat hareket ederler. Bu defansif orta sahalardan biri santraforla kanat forvetler arasında yapacağı koşularla rakip savunmayı genişletmek için katkıda bulunur. O yüzden de Solskjaer'in takımlarına bakın, genellikle 7 oyuncuyla hücum ettiğini görürsünüz. Molde'deki dönemini Coach Voice incelediğinde diyor ki enerjik takımdı. Çünkü Solskjaer genç oyuncu oynatıyordu. Haaland da onlardan biriydi. United'la 38 lig maçında 54'te gol yediği için takımda savunmayı güçlendirmeyi öncellemiştir Solskjaer. Ayrıca savunma yaparken geriye çekilen bir takımdan rakiplerine baskı yapmayı amaçlayan daha kararlı bir yapıya dönüşmeyi de halletmiştir. Bek oyuncularının hızı, Solskjaer'in zaman zaman 4 kişilik savunmada tercih ettiği daha ileride savunma kurumunu desteklerken onların hücumlara katkısı, sonra da savunmaya geri dönmesi gibi. O sürat o işe yaramıştır.